Merhaba dostlar. Gezimize başladık, Batı Karadeniz gezimize. Şu anda Bursa Mustafa Kemal Paşa Suuçtu şelalelerindeyiz. Kameranın azizliğine uğradık. Gelirken çekim yapamadık. Yalnız dönüşe ayarlayacağım. Tekrar çekeceğiz. Ee, bu arada Mustafa Kemal Paşa'dan buraya gelmek için yaklaşık bir on beş yirmi kilometreye yakın bir yol var. Bunun beş altı kilometresi yol bozuk. Ondan sonraki on kilometreden biraz fazlası güzel. Son birkaç kilometre özellikle orman içerisinden gidiyor. Harika bir doğa var. Ee, hangi mevsim olursa olsun gelmenizi tavsiye ederim.
Hmm.
Nam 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 nam.
Yani daha farklı bekliyorduk. Biraz hüsrana uğradık ama şöyle içlere doğru gidelim, belki bir şeyler görürüz.
Karacabey Longoz ormanlarına geldik. Eşimin de dediği gibi hüsrana uğradık. Yani daha farklı bir şey bekliyorduk. Gerçi ne beklediğimizi de bilmiyoruz da.
Daha böyle daha böyle ulu ağaçlar falan bekliyordum ben ama
Yani sandal turu diye bir şey vardı. Sandal var. İskele de var. Ama asıl lazım olan ne su ne göl. Hiçbir şey yok. Ee,
o yeşilliklerde mi kaydırıyorlar acaba? Tekerlekle mi gidiyor ki? Soralım ama onu bir zaman.
evet.
Şöyle geçelim bakalım.
Çok çok ilginç bir şey olacakmış demek ki. Yeşillikte kaydırsalarmış. Kim bilir?
Ama hayvanlar çıkabilir diye sürekli yazı vardı ama hiç hayvan görmedik daha.
Belki de keklemek içindir. Ama ilginçti. Yol kenarlarında büyükbaş hayvan çıkabileceği ile ilgili levhalar var. Ama gördüğümüz sadece bildiğimiz Türk tipi inek. Başka bir şey yok.
Belki daha içlerde mi vardır acaba?
Belki de.
Geziyoruz ama.
Neyse, gezelim bakalım.
Merhaba dostlar. Şu anda Bursa'da tarihi İnkaya Çınarı'ndayız. Bu çınar altı yüz on yaşında, otuz beş metre boyunda, on sekiz metre bir alana, alanı kaplayan bir çınar. Çapı dokuz nokta iki metre. Gerçek bir tarihi eser. Gelip görmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Teleferiğe geldik. Şimdi buradan yukarı çıkacağız. Bursa'yı bir de teleferikten göreceğiz. Hiç sevmiyorum bu kadar yüksekte olmayı ama mecburen çıkacağız.
Evet. Hiç mantıklı bir şey değil ama teleferikle çıkıyoruz. Resmen ev tarlasının üzerindeyiz.
Korkan Hayati.
Ödüm kopuyor, ödüm. Yani çıkıyoruz ama sırf senin hatırın için çıkıyoruz. Yoksa hayatta çıkmam. Ya hiç mantıklı bir şey değil ya. Niye ayağımız yerden kesiliyor ki? Yani iki tekerle bu kadar yol biniyorum, hiç rahatsız olmuyorum.
Bunu evet.
Ya şu nasıl rahatsız ediyor beni ya?
Ben diyecektim dört tekere binenler iki tekere binenlere de senin verdiğin tepkiyi veriyor Hayati.
Ya hiç, hiç, hiç mantıklı bir şey değil ya. Günaydın dostlar. Bolu Gölcük Tabiat Parkı'ndayız. Dün akşam Bolu'da kaldık. Sabah da yaklaşık sekiz veya on kilometre bir yol var. Ee, o yoldan Bolu Gölcük Tabiat Parkı'na geldik. Yolun zemini biraz kötü ama e, doğa çok güzel. Gelmenizi tavsiye ederim. Özellikle sabah öğleye kadar olan zamanda gelirseniz e, kuş sesleri artı e, araçlar da olmuyor. Çok güzel bir yolculuk yapmış olursunuz. Tekrar söylüyorum, tavsiye ediyorum.
Merhaba dostlar. Şu anda Zonguldak'tayız. Sabah Bolu'dan çıktık. Mengen'de e, Mengen pilavı yiyecektik. Niyetimiz oydu. Ama geldiğimizde özel günlerde yapıldığını öğrendik. Dolayısıyla yiyemedik. Boşu boşuna buraya kadar aç gelmiş olduk. Ondan sonra Devrek'e geldik. Devrek'te de orman içi dinlenme alanı vardı. Çok güzel gösteriyordu. Ama bir türlü bulamadık. Haritanın azizliğine uğradık. Ee, on, yaklaşık on beş yirmi kilometre dağlara yol sürdük. Enduro yapmış olduk. Oradan çıktıktan sonra da Göl, Göl, Göl mağarasına gidecektik sözde. Ama orası da tadilattaymış. Anlayacağınız hiçbir yeri göremedik doğru dürüst. Zonguldak'a kadar geldik. Şu anda burada dinleniyoruz. Birazdan Ereğli'ye doğru yola çıkacağız. Yollar çok güzel. Yer yer çalışma var. Ama doğa muhteşem. Gelmenizi tavsiye ederim. Özellikle bu mevsimde havaların iyi olduğu zamanlarda, sonbaharın kendini hissettiği zaman, hissettirdiği zamanlarda çok güzel. Tavsiye ediyorum.
Merhaba dostlar. Şu anda Zonguldak Maden Müzesi'ndeyiz. Dün akşam e, Karadeniz Ereğli'de kaldık. Sabahta kahvaltıdan sonra çıktık. Zonguldak'a geldik. Maden Müzesi'ni gezeceğiz. Girişi gezdikten sonra e, burada ayrı bir bölüm vardı. Buraya girdik ama girdiğimizde zifiri karanlıktı. Bazı heykellerde küçücük ışıklar yanıyordu ama içerisi resmen maden ocağı gibiydi. Önce acaba insanlara bunun nasıl bir his olduğunu göstermek için mi yaptıklarını düşündük ama çok kötü bir şey. Yani bu adamların buralar çöktüğünde, bu madenler çöktüğünde bunun altında kaldığını, zifiri karanlıkta kaldığını düşününce e, insanlığından utanıyor insan. Yani o kömürü beğenmeyip o ısınırken işte bu kömür değerine başka bir şey olsaydı düşüncesi çok saçma bir düşünceymiş. İnsanlar bunu çıkarmak için ne kadar zorluklar çekiyorlar. Kara elmas denmesi çok mantıklı bence de. Yani bence elmastan daha da değerli bir şey. Neyse uzatmayayım. Daha sonra meğer öyle değilmiş. Işıkları yaktılar. Şimdi geziyoruz içerisini. Her bir köşesi ayrı bir güzellik. Gelmenizi görmenizi tavsiye ederim. Biraz uzak bir yer. Birçok yere göre çok uzak bir yerde ama yolları falan çok güzel. Mutlaka gelin görün.